Van Gogh yani ne yapaydım? Neyi kimi bastıraydım? Kendi çizdiğim cinellilerimi bastıraydım. Merhaba. Puzzle'ların üzerine oturdum. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bu arkamda gördükleriniz birer puzzle ve onları çivisiz çerçevesiz duvara astım. Ve de nasıl yaptığımı anlatacağım. Sadece anlatmayacağım. beş tane de elimde var. Onları da asarken göreceksiniz beni ki nasıl yapıldığını anlatabilmek adına. İlk bir bu arayış nereden doğdu ondan başlayalım. Ben YouTuber olduğum için arka planımın böyle hoş bir şey durmasını istiyordum. Ama nasıl bir şey koyacağımı bilmiyordum. Çerçevelere baktım. Çok suni ve de bilmiyorum beni yansıtan bir şey bulamadım. Ben puzzle aşığı birisiyim. Puzzle'ın çok iyi durduğunu düşünüyorum. Lise sondayken bin beş yüzlük dünya puzzle yaptım. O da burada. Evde karantinadayken bu yanında gördüğünüz yelkenliği yaptım. Sonrasında aydınlandım. Dedim ki oha, bir duvar bunlarla dolu olsa ne kadar orijinal olur. Ama sonrasında puzzle yapmanın ne kadar çileli, işkence dolu olduğunu görerekten ben birazcık kolaya kaçtım. Çünkü bu yıl önemli bir sınavım var. Dedim ki bundan eminim. Bunu yapmak istiyorum ama ona giden kolay bir yol olmalı. Oradan işte puzzle'ı bastırma fikri doğdu ortaya. Genelde insanlar sevdiği insanlarla olan fotoğraflarını bastırır. Ama ben yapayalnız bir loser olduğum için sevdiğim tablolarınkini bastırdım. <laughs> Örneğin herkesin bildiği Starry Night'ı bastırdım. Van Gogh yani ne yapaydım? Neyi kimi bastıraydım? Kendi çizdiğim cinellilerimi bastıraydım. <laughs> Nereden bastırdım görmek istiyorsanız sizi Instagram'a bekliyorum. Üzgünüm, bunu yapacağım. Evet, çok acımasızım. Ben lise sondayken dediğim o dünya puzzle'ını yaptıktan sonrasında yanında kendisi bir tutkal gibi bir şey vermişti. Onunla birlikte yapıştırmıştım. Sonrasında gerçekten de iki ucundan kaldırınca kalkıyor yani. Ciddi yapışıyor. Fakat ben kimseye ve hiçbir şeye güvenmediğim için <laughs> annem öyle yetiştirdi. Haklı kadın, yirmi birinci yüzyıl. <laughs> Arkasından gayet koli bandıyla geçtim. Bayağı çift kat falan geçtim. Ondan sonrasında hani ben kopartmaya çalışsam olmazdı yani. Onun için bir kere onu öneriyorum. Ben bu arada bütün kuralları yıkarak anlatacağım. Zaten bu videonun olayı bence o. Hani farklı bir yöntem, cimrilik, nasıl kaçarız para ödemeden. Ama boş verin, çerçevelere de baktım. Bir sürü para, hiçbiri iyi değil, güzel değil. Sonrasında onu yapıştırdım ya. Baktım bu durur yani. Yani bunu çerçeveletmeye gerek yok. Bir de dediğim gibi çerçevelere baktım, kötüydüler yani. Hmm, yani hiç hiç iyi değildi ki ben ilk bunu yaptığım zaman o zamanlar puzzle'ı duvara yapıştıralım, böyle duvara asalım falan filan, öyle bir gelenek kültür falan da yok. Dedim ki boş ver, biz bunu çiviyle asacağız demek oluyor ki. İlkini çiviyle astım. Gerçekten de minnak çivicikler. Fakat birinci problem, yerini değiştiremiyorsun. İkinci problem, tek başına yapıyorsan annenden gizli bir şekilde <laughs> uzaktan bakıp acaba düz mü oldu ters mi oldu onları yapmak da zor oluyor. Çünkü çok sağlam bir şey de olmadığı için çok kıpraştırmak istemiyorsun. Ondan dolayı önerim ve de benim yaptığım şey. Bildiğiniz tüm çözümleri unutun. Size bambaşka bir yolla geliyorum. Ataç. <laughs> Bu da nereden doğdu? Aslına bakılırsa evde çivi olmayışından doğdu. Aradım taradım bulamadım. Ne yaparsın? Annene sorarsın. Annemden gizli işler yaptığımca anneme sormak pek mantıklı gelmedi. Öyle olunca ben evi de Duvara yapıştırabileceğim, takabileceğim şeyler, ürünler aramaya başladım. Ne oldu biliyor musunuz mu? Baktım bir yerini mi değiştirecektim falan. Çıkarttım, baktım ki hiç duvarda belli olmuyor. Çünkü o kadar ince ki. Orada uyandım, dedim ki ooo ben bir yöntemi buldum. Buraları bildiğin gökkuşağına döndürmenin vaktidir. <laughs> Ondan sonrasında siparişlerimi verdim. Tekrar Instagram'a gelirseniz orada şey yapabiliriz. Merhaba. <clears throat> Bana odaklanmıyordur Allah bilir şimdi bu kamera. Merhabalar. Büyük ihtimal bir hafta sonra falandayız şu anda. Çünkü şunlar yoktu evde. Yani vardı da annem yoktu evde. <laughs> Anneme sorup yerini bulmam gerekti. Şimdi ne yapacağız? İhtiyacınız olan şeyler. Bir, bu çekiç. İki, bunun adını unuttum ama demirleri kesen bir şey bu. Ve de ataç. Tabi netleşmedi orada. Siz ataç neydi bir şaşırdınız falan. Ataç malum. Buna da netleşmediği için hayal etmeniz gerekecek. İhtiyacınız olan diğer şeylere gelirsek ya. Kız ne kadar ağır. Puzzle'lar. Gayet sağlamlar. Yani şu hala duvarda duruyor gördüğünüz üzere. Bunu çok kurcalamayalım ama. Biraz karanlık duruyor ama Şahin gözlerim yanlış görmüyorsa eğer daha kötü duruyor büyük ihtimal. <laughs> Mini bir imaj değiştirerekten geldim. Gel gelelim şimdi göstereceğim şeye. Aslında çakılmışlardı ama ben bu kadar çok ekleme yapacağımı tahmin etmedim başta. Ondan dolayı şimdi çıkartıp tekrar yeniden tasarlayaraktan şey edeceğim. Bunlar hala ataçta duruyor bu arada yani. Arkalarında bant var. Ama <laughs> banta ihtiyaç duydukları için değil. <laughs> Sadece yapıştırıp da sonrasında çakmak kolay olduğu için ben de böyle yapmaya karar verdim. Bir de baktım bantı yapıştırdıktan sonra duvar kağıdını öyle çok da zedelendirmiyor. Diyeceksiniz ki niye çakıyorsun o zaman? Sadece bantla durmuyor mu? Hayır, durmuyor. O kadarını biz de düşündük. <laughs> Yemedi. Gördünüz mü? Tabii göremiyorsunuz çünkü kamera sadece bir yıldıza odaklanıyor. <laughs> Heh, şimdi odaklanıyor. Ve de bu No, böyle yapınca bana da odaklandı. Canımsın. <laughs> Şimdi bu birazcık ucu eğrilmiş olmasının sebebi biraz başta çakmayı tam bilmiyordum. Hayatımda kaç kere ataç duvara çaktım. <laughs> Fakat sonrasında işi çözdüm. Bakın şunlar gayet düzgün. Çok göremiyorsunuz. İşte amaç orada, anladınız mı? Görünmüyor. Geri yerine tak deseniz takam, takabilirim. Gördüm ama ama <laughs> dikkatli bakmak gerekiyor. Şimdi gel gelelim diğerlerini çıkartmaya. Aslında bu iyiydi biliyor musunuz? Bu burada dursun. Değil mi? Bence de. Nereye koyacağım ki sanki başka? Bu bile burada daha iyi. Tamam, burası dursun aynen bu şekilde. Neyi nereye nasıl kombinleyeceğimi bir türlü bulamıyorum. Bir yandan tutup bir yandan çakabileceğim bir malzeme değil ataç. Ondan dolayı şimdi arkalarını bantlayacağım, duvara yapıştıracağım. Önce yerlerini belirleyeceğim. Şu an bir taslak değiştireceğim, tamam mı? Sadece görmeye çalışıyorum. Merdiven gibi durdu, evet biliyorum. Ve kayıyor bak ama düzelteceğim.
Bunlar böyle gayet kafama göre şey yapabiliyorum, böyle hareket ettirebiliyorum. Çünkü birbirlerine direkt yapışık bir şekilde üstüne baskı yapıldığı için iyice sağlam bir şeye dönüşmüş. Ama diyelim ki bunu çıkarıp da döküp puzzle gibi yapabilir misiniz? Evet, yapabilirsiniz. Hani tiplere bak, kaymasınız oğlum. Farkındayım, muhteşem değil ama bu kadar oluyor. Ne yanlış? Önceki videolarımda nasıl duruyordu? Bir dakika, bir kontrol etmem gerekiyor şu anda. Yani kötü değil, değil mi? <laughs> Değil desenize. <laughs> Alt taraftaki o boş kısmın gitmesini istiyorum. Aslında şunu hiç koymasam da şuraya alsam daha mantıklı. Ya kendini salmayaydın bir iki dakika. Tamam bak, çünkü şurada ben arkada durduğum için o resmi tamamen kapatacağım için onu buraya almak daha mantıklı geldi. Olabildiğince kameranın açılarına göre hareket etmek istiyorum. Siz tabi bunları görmediniz. Şöyleydi, tamamdır. Odaklanmaz ki. Ölse odaklanmaz. Ben kameramı biliyorum. İstediğiniz kadar kendinizi yere atın. Bu duvara yapışacaksınız arkadaşım. Bir şey değil mi? Ben bayağı beğendim şu an. Yani neden şu boşluk burada derseniz videoyu böyle çekeceğim için. Anladınız mı? Vay, iyi mi durdu sanki? Ya da kör olduğum için iyi gibi gözüküyor. Bir de tabii şu da var ha. Ama zaten kamera... <laughs> Şu da var. Bu da burada duracak. Tamam, bence çakmaya başlayayım artık ya. Ders çalışacağım da. Şimdi çakma işine gelirsek eğer. Şunu sakın elinize falan şey yapmayın. Çünkü bayağı kanatıyor yani. Salak olduğum için denemişliğim var. Onun yerine ben şöyle yapıyorum. Bu koli bandının içerisine alıp içinde kırdım işte. Neyse, bu şekilde bu şekilde minik minik bir sürü yapıyorsunuz. Sonrasında da sonrasını gösteririm. Yani minik minik çivicikler gibi olmuş oluyor. Hah, kendim görmüyorum, bir dakika. Tata! Nasıl? Evet, şu an tabii çakmadım hala. <laughs> Sadece geri yerlerine yapıştırdım düşenleri. Arkamda bir tane daha puzzle böyle hiç gözükmeyecek şekilde kalsın istemedim. Belki birazcık ben kalkınca salak duruyor olabilir. Ama o zaman bile hoşuma gitti yine de. Neyse, şimdi çakma kısmına geldik. İyi duruyor bence. Hemen bir clickbait çıkaralım. <laughs> Şimdi bir de ha o kısmı demeyi unutmuşum. Aslında onu bugün yapar mıyım bilmiyorum. Bugün derste çalışmam lazım ama böyle şeyler de var. Süslerim de var. Şu eskiden etrafında sarılı olan ışık var. Bir de şu yukarıdaki led'i görüyor musunuz? O da güneş ışığıyla çalışıyor. Bak biraz azıcık görünüyor gibi gibi. Onu da alıp bunların etrafına sarabilirim. Ama o kadarını, o kadarı bir dursun hele. Bir çakalım da yerinden sökülmeden önce. Şimdi hızlandırılmış kısma giriyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Siz çıktığınızda hiçbir şey değişmemiş. Ben sadece yorulmuş olacağım. <laughs> Müzik açıyorum tabii ki de.
Yaklaşık bir, bir saat sonradayız. Bence fena olmadı. <laughs> Sürekli bir şaşkınlık halindeyim. Sanki çirkin olması için yapmışım ama bir anda güzel olmuş gibi. Beklemiyordum çünkü. Çünkü çok fazlalar gerçekten. Artık böyle çekeceğim. Nasıl ama? Beğendiniz mi? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Instagram'dan bir de Twitter'dan da takip ederseniz oradan da paylaşıyor olacağım. Yeni videolarımda bu arka planda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.
You were made for me. A grape was made to grow on a vine.